Evet sevgili izleyenler, bültenimizi karne haberiyle noktalıyoruz. Yaklaşık 20 milyon öğrenci için bugün yılın en heyecanlı günüydü. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı tüm ilk ve ortaöğretim kurumlarında eğitim gören öğrenciler, karnelerini alarak 2024-2025 eğitim öğretim yılını tamamladı. Kimi sevinçle, kimi heyecanla okuluna veda etti. Velilerin de çocuklarının heyecanına ortak olduğu karne törenlerinde öğrenciler öğretmenleriyle vedalaşırken pek çok okulda duygu dolu anlar yaşandı. Artık sırada dinlenme, eğlenme, yenilenme var. Sevgili öğrenciler, bir yıl boyunca çok çalıştınız, çok emek verdiniz. Bu tatili sonuna kadar hak ettiniz. Ama tatil demek sadece oyun değil. Bazen bir kitap, bazen bir hayal, bazen de bir deftere yazılmış güzel bir cümleyle geleceğe adım atmaktır. Unutmayın, yeni eğitim öğretim yılı 8 Eylül 2025'te başlayacak. O güne kadar bol bol enerji toplayın, ailenizle vakit geçirin, kendinize iyi bakın. Ben de sizlerin bu güzel gününde başarılarınızı gönülden kutluyor. Sağlıklı, mutlu, neşeli bir yaz tatili diliyorum. İyi tatiller çocuklar.